Maliki taklitte nelere dikkat edilecek? Sual. Diş dolgusu, idrar ve yel kaçırma veya bir akıntı sebebiyle Maliki'yi taklit eden nelere dikkat eder? Cevap. Maliki mezhebini taklit eden Hanefi, sadece gusülde, abdeste ve namazda kendi mezhebinin şartlarına ilaveten, Maliki'nin farzlarına uyup müfsitlerinden kaçar diğer hususları aynen Hanefi gibi yapar. Sünnet ve mekruhlarda kendi mezhebine uyar. Hanefi'den farklı olan durumlar şunlardır. 1. Gusülde niyet, muvalat ve delk farzdır. A. Gusül, abdest ve namaza başlarken, niyette maliki mezhebine uymaya niyet etmelidir. Abdest aldıktan veya gusül ettikten yahut namaz kıldıktan sonra, Malikiye uymaya niyet etmediğini hatırlasa, bu abdesti veya guslü Malikiye göre aldım, namazı Malikiye göre kıldım derse, yeniden abdest alması, gusl etmesi veya namaz kılması gerekmez. Niyet, gusle başlarken yapılır. Unutulursa, gusülden sonra hatırladığı zaman niyet etmesi de sahihtir. Gusle başlarken, cünüplükten temizlenmeye diye niyet edilir. Cünüp olduğunu bilerek gusleden zaten buna niyet etmiş demektir. Muvalat uzuvları ara vermeden yıkamaktır. Delk yıkanan yerleri el veya havluyla hafif sıvazlamaktır. Dokunmak da delk yerine geçer. B. Gusülde saçı hilallemek saç arasına iki elin parmaklarını sokup çekmek farzdır. Hilallemek tarakla da yapılabilir. C. Kadın gusülde saçların dibine yani başındaki deriye su ulaşabiliyorsa saçındaki örgüyü çözmez. Yani örülü saçın dibi ıslanınca çözmeden örgünün üstünü ıslatmak yeterlidir. Saç dibi ıslanmazsa örgüyü açmak gerekir. Örülmemiş saçların her tarafını da yıkamak farzdır. Hanefi'de de böyledir. D. Gusülde yıkamadık yer kaldığını bir ay sonra bile hatırlasa, yalnız orayı hemen yıkaması gerekir. Yıkamazsa guslü batıl olur. 2. Abdeste niyet, muvalat, derk, başın tamamını meshetmek farzdır. Niyet, elleri, ağzı, burnu veya yüzü yıkarken yapılır. A. Abdeste kaşların ve kirpiklerin altındaki deriyi yıkamak, kulak arkasıyla saç arasındaki deriyi ve kulak memesi önündeki saç ve deriyi mesh farzdır. B. Altında deri görünen hafif sakalı mes, kesif sakalı yıkamak farzdır. C. Kadın, saçının hepsini mes eder. Örülü saçını açmaz. Örgünün üstünden mes eder. D. Ayak parmaklarını hilallemek müstehaptır. Abdest alırken el parmakları açılıp kapandığı için kendiliğinden dert meydana gelir. Ayrıca hilallemek gerekmez. Hilallemenin mahzuru olmaz.'' 3 A Oğlana, hanımına veya yabancı kadına cildine veya saçlarına şehvetle dokunan erkeğin, erkeklere şehvetle dokunan kadının abdesti bozulur. Şehvetsiz dokunursa abdest bozulmaz. Kendi ön edep yerine elinin içiyle veya parmak uçlarıyla dokunan erkeğin abdesti bozulur. B Kan, irin, sarı su hastalık sebebiyle çıkarsa, yel elde olmadan kaçarsa, idrar tutulamasa, bunlar abdesti bozmaz. Bunun gibi, kadınlardaki akıntı da abdesti bozmaz. c. Saç tıraşı olunca, tırnak kesilince abdest bozulmaz. Sakal tıraşı olunca bozar diyen alimler de olduğu için, jiletle veya ustura ile sakal tıraşı olunca abdest almak iyi olur. D abdesti bozulduğunu bilip, sonra abdest aldığında şüphe ederse, abdest alması gerekir. Abdest aldım mı, almadım mı? Abdestim bozuldu mu, bozulmadı mı diye şüphe edenin abdesti bozulmuş olur. Eğer abdest aldığını ve bozulmadığını hatırlarsa, abdesti bozulmuş olmaz. E. Hanefi'de namazdayken uyumak abdesti bozmaz. Namaz dışında yan yatarak, bir şeye dayanarak uyumak abdesti bozar. Fakat maliki de uyku ağır değilse bozmaz, ağırsa bozar. Mesela tahiyyatta uyuyup kalırsa abdesti bozulur ama hafif şekilde uyusa abdesti bozulmaz. Kıyandayken uyursa yine bozmaz. Yani ayakta uyumak bozmaz. 4- Teyemmüm, namaz vakti girdikten sonra yapılır. 5- A- Mestin üst ve altı tamamen mes'edilir. Mesti, ayağı yıkamak meşakkatinden dolayı giymek sahih olmaz. Sünnete uymak veya soğuktan korunmak niyetiyle giymek gerekir. Hiç niyet etmeden giyse, sonra bu mesti sünnete uymak niyetiyle giydim dese, yine niyeti sahih olur. B. Mest üzerinde hiç necaset olmaması gerekir. Mestin temiz olması farzdır. C. Mest deri ve benzerinden olur, yünden olmaz. D. Malikide mestin mes müddeti yoktur. Cünüp olana kadar çıkarmak gerekmez. Sadece cuma günleri gusül için çıkarmak sünnettir. Malikiyi taklit eden 24 saatten fazla giyemez. Çünkü kendi mezhebi olan Hanefi'den çıkmış sayılmaz. 6. Namazda her rekatta Fatiha okumak, iki secde arasında oturmak, rükuda, secdelerde tumaninet yani sakin durmak ve namaz sonunda selam vermek farzdır. Cemaat imam arkasında Fatiha okumaz. Aynı Hanefiler gibi yapılınca bu farzlar da yerine gelmiş olur. 7. El üzerine secde sahih değildir. Şafii ve Hanbeli'de de böyledir. Hanefi'de tenzihen mekruhtur. 8. Fasık veya bidat ehli imama uymak sahih değildir. 9. Maliki'yi taklit eden, bir ihtiyaç olunca seferde Maliki'yi taklit ederek iki namazı cem edebilir. 10. Seferde giriş çıkış günü hariç, dört gün veya daha fazla kalmaya niyet eden mukimdir. Dört günden önce biteceğini sandığı işi için gittiği yerde, belki yarın giderim diye on sekiz günden çok kalınca mukim olur. 11. Seferde on gün kalan, 15 günden az kaldığı için Hanefi'ye göre misafir sayılırsa da Maliki'ye göre mukim sayılır. Çünkü giriş çıkış günleri hariç 4 gün veya daha fazla kalmaya niyet eden Maliki'de mukim olur. 3 gün veya daha az kalırsa seferi olur. Eğer Hanefi'ye uyup 3 günden fazla kaldığı yerde iki rekat kılarsa namaz sahih olmaz. Çünkü Maliki'de mukim olanın 4 rekat kılması farzdır. Hanefi'de ise seferde dört rekat kılmak mekruhtur. Maliki farz dediği için farza uyulur. Dört rekat olarak kırılır. Giriş çıkış gününde ölçü imsak vaktidir. Gün oruçta olduğu gibi imsak vaktinde başlar. Ertesi günü imsak vaktine kadar devam eder. Mesela İstanbul'a imsaktan sonra sabah ezanı okunurken giren kimse, giriş günü olduğu için o günü saymaz eğer imsak vaktinden önce girerse, imsak vaktinden sonraki gün giriş günü olmaz. İmsak vaktinden sonra çıkarsa, o gün çıkış günüdür. Demek bir kimse bir yere güneş doğarken girse, o gün giriş günü olduğu için hesaba katmaz. Üç gün kaldıktan sonra dördüncü günü imsaktan sonra, mesela güneş doğarken oradan çıksa, giriş çıkış günleri sayılmadığı için o kimse üç gün o yerde kalmıştır ve seferidir.'' 80 kilometrelik mesafeye gidince Maliki'de seferi olursa da Hanefi'de seferi olmaz. Burada Maliki'ye uyup iki rekat kırınırsa Hanefi'ye göre namaz sahih olmaz. Dört rekat kılması farzdır. Bir mezhebi taklit kendi mezhebinden çıkıp o mezhebe girmek demek değildir. O mezhepteki taklit edilen meselenin yalnız farzlarına ve müfsitlerine uyulur. Hanefi'de sünnet olan bir şey, Maliki'de mekruh olsa da yapılır. Mesela a Hanefi mezhebinde namaz kılarken Fatiha'dan önce euzu besmele çekmek sünnet, Maliki'de mekruhtur. Maliki'yi taklit eden euzu besmele okur. b Maliki'de sübhaneke okumak mekruh, Hanefi'de sünnettir. Maliki'yi taklit eden sübhaneke okur. c Bir kadının muayyen hali 13 gün devam ediyorsa, bu kadının Hanefi'ye göre 10 günden sonrakiler özür olduğu için gusledip namazını kılar. Maliki de, muayyen hal 15 güne kadardır. 15 güne kadar kan kesilmeden namaz kılamaz. Böyle kadın 15 güne kadar kan kesilmezse bekler. 16. günü gusledip namaza başlar. Hanefi'nin faz dediği 10 günden sonrakileri de kaza eder. Nifastaki durumda aynıdır yani Malikiye göre nifas olup da Hanefiye göre nifas olmayan günlerde kılınamayan namazlar sonradan kaza edilir. Böylece her iki mezhebin farzlarına uyulmuş, müfsitlerinden kaçılmış olur. Hayz ve nifasın durumu 1. Hayzın en azı yoktur. Bir damla gelse de hayız kabul edilir. En çoğuysa 15 gündür. 15 günden fazla gelirse istihaza olur. Hanefi'de hayzın en azı 3, en çoğu 10 gündür. Bundan azı veya çoğu istihazadır. 2- İki, İkinci hayzın olabilmesi için aradan en az 15 gün geçmesi gerekir. 15 gün geçmeden kan gelirse bu hayız değildir, istihazadır, özürdür. Burundan gelen kan gibidir. Gusletmeden namaz kırılır. 3- Aise'den gelen kan hayız olmaz, istihaza olur. Aise yaşı Maliki'de 70, Hanefi'de 55'tir. 4. Hamileden ve doğumdan önce gelen kan hayızdır. Hanefi'de istihazadır. 5. Sezaryenle yani karın yarılarak çocuk alınınca gelen kan nifas olmaz. Hanefi'de nifas olur. 6. Nifasın azami müddeti 60 gündür. Hanefi'de 40 gündür. 7. Nifas görürken 15 gün hiç kan gelmesi artık temizlenmiş olur. Bu 15 günlük temizlikten sonra tekrar kan gelirse bu kan nifas değil hayız kanıdır. 8. Nifas kanamaları arasındaki temizlik süresi 15 günden az olursa nifas sayılır. Aradaki temizlik günleri hesaptan düşülerek kanama günleri toplanıp 60 günü bulursa bu durumda kadının nifası sona ermiş olur. Mesela 20 gün kan, 7 gün temiz, sonra 17 gün kan, 10 gün temiz Tekrar 23 gün kan görürse, kan görülen günler toplamı 60'ı bulduğu için nifası sona ermiş demektir. 15 gün geçmeden yine kan gelirse istihaza olur. 15 gün geçtikten sonra gelirse hayız olur. Sual bir akıntıdan dolayı Maliki'yi taklit ediyorum. Maliki'de ağzın içini yıkamak farz değil diye, gusülde ağız içi yıkanmasa mahsuru olur mu? Cevap, evet, gusül sahih olmaz.'' Çünkü Hanefi'den çıkmadığımız için ağız içini yıkamak gerekir. Sual Maliki'de yüzümüzdeki favoriler saçtan kabul edildiği için mes etmek gerekiyor. Hanefi'de ise yüzden kabul edildiği için yıkanıyor. Yıkamak mes yerine geçer mi? Maliki'de tertip farz mı? Cevap. Evet, yıkamak mes yerine geçer. Yıkanınca artık mes gerekmez. Maliki'de tertip yani sırayla yıkamak farz değildir. Şafii mezhebinde farzdır. Sual: Maliki mezhebini taklit eden bir kadın kulağındaki küpeleri çıkarmadan oynatarak aldığı normal ve gusül abdesti caiz olur mu? Cevap: Elbette. Küpe olmasa da mahsuru olmaz. Kadınlar bunu bilmiyor. Yani küpe olmasa da delik kapansa da veya kapanmasa da eli değdirmek yeterlidir. Sual: Bazen imamlık yapıyorum. Diş dolgusundan ve hastalıktan dolayı Maliki'yi taklit ediyorum. Cemaatte her mezhepten insan varken de bunlara imam olmam caiz mi? Cevap, evet.